Ercan bey, selâm aleyküm, eşitesizmi?
Aleyküm selam, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ oluñız, sizi eşittik.
Qırım Tatar Milli Bay Eskişehir'den kop kop selam ciberemiz epiñizge.
Aleyküm selâm.
QIRIMTATAR Milliy Bayraq künümiz er kesin qutlu bolsun. Kele mi sesim?
E, eşitemiz, eşitemiz. Çoq sağ oluñız, cümlemizge hayırlı olsun.
Eskişehir'den hepimiz zarımız işte. Sizler de Ukrayna'da bolsun. Bizler de sizlerge destek vermeye çalışamız devamlı. Biz de elimizden geldiğince mında tüm etkinliklerini yasaymız.
Mına
Qırımlı soydaşlarımızın işte Rusya işgal altında bolğan sonra anda zor durumda bolğanlarını bilemiz. Biz de yardımcı bolmaya çalışamız. Tüm sesimizle baqıramız yani mından duyurmaya çalışamız. 1 Temmuz'daki Putin'in de referandumga katılacak işte 2036 yılına kadar başqa kelmeye çalışa. Müslümanlar için, Tatarlar için iyi bir şey olmayacağın kanaatindemiz. Onun için yani başqa mında da Türkiye genelinde işte Ukrayna konsolosluğu da bayrak günün kutlamalarını yasadı. Mında Face'te basın yayın organlarında hepsini biz de yayınlayımız. Özümüzün etkinliklerin, sizlerin yasagan etkinliklerini takip edemiz. Çok mutlumuz yani.
Mına men şunı soramağa isteyim, mına Eskişehirde nasıl bu sene men añlayım, koronavirus pandemiyası mevcut ve ne yazıq ki istegen er şeylerni kerçekleştirmege mümkün degil Türkiyeniñ qanunına köre. Keçken senenen qıyaslanğanda bu seneni köz ögüne alacaq olsaq, nasıl eylemler ötkerilgen edi ve neni ne yazıq ki bu sene yapıp olamadıñız?
Bu sene işte 18 Mayıs Qırım sürgü añma etkinligin yasadıq, özümüz az kişimen yasadıq yani koronavirüs nedeniyle kalabalık olmasın dedik. Özümüz etkinlik yasadıq. Başqa bir konferanslar, salonlarda balaban toplantılar yasayacaqtık. İzin vermediler. İşte ileriki zamanlarda açılğan zamanı tüm etkinliklerimizi gene gerçekleştirecekmiz yani.
Aslında Qırımtatar bayraq künü siziñ tüşünceñiz, sizge şahsen neni ifade ete bizim bayrağımız ve milliy ğayemiz?
Qırım Tatarlar milliy bayrağı Türklüğü temsil ete. Gök mavisi zemin üzerinde yer alan binlerce yılı çeşitli Türk boylarından kelgen için taraq tamğa tarihte bizge çoq şeyle adaletni temsil ete, kudretli temsil ete. Onun için ya bayraq bizim bayrağımız Şu şey, terazini dürüstlükni temsil ete yani.
Menim bilgenime köre, men bir qaç kere Eskişehirde bulunğan edim, anda aqiqaten de qırımtatarlarnıñ diasporası pek müim, pek büyük menim bilgenime köre, doğrumı? Ne, ne qadar şimdi anda siziñ miqdarıñız qırımtatarlarnıñ?
İşte bizim tam olaraq bilinmemek şartından 150 biñ civarında tahmin etemiz Eskişehirde.
Yani böyle.
150 deyler.
Ya,
Tatar köylerim.
Etkinliklerge.
Tatar köylerim 39 tane tatar köyü var. 13 tane tatar mahallesi var Eskişehirde. Şimdi bizim bahar Nevruz bayramı Tepreş deymiz. Tepreşni yasayamadık işte. Mayıs, Haziran ayında Tepreşni yasay edik. Yasayamadık koronavirüs nedeniyle. Artık zaman olursa Eylül'de mi, Ekim'de mi, Kasım'da mı ne zaman müsaade etseler Tepreşni o zaman yasayacakmız.
Mına 150 biñ, 150 biñ qırımtatarı bar dep ayttıñız. Yapılğan etkinliklerge bu 150 biñniñ ne qadarı çıqa, ne qadar iştirak ete, ne qadarı faal?
Yarısı qatıla yani, yarısı qatıla, dönem dönem, bazısı kele, kele keteler, qalabalıq bola, bizim etkinlik sabadan aqşamğa bola, Tepreş. Kele bir eki saat turalar, ana biri kele, ana 10, 15 biñ kişimen Tepreş şenliklerini yasaymız yani.
Ve soñki daa şunı soramağa isteyim, siz Türkiyede bulunasız, ve Türkiyeniñ Qırımğa, qırımtatarlarğa ve qırımtatarlarnen ittifağına nasıl qıymet kesesiz? Mına nasıl bizim şimdi munasebetlerimiz Türkiye ükümetinen siziñ baqışıñızğa köre?
Türkiye ükümeti Rusiyeniñ Qırımnı işğal etkenini tanımay. Amma Putinmen de işte arası aru ükümetin, Ukrainaman da aru, işte biz ükümet yetkililermen de körüştik. Biz dedi, körüşmelerin yasaymız dedi, zaman alacaq dedi. Onıñ içün inşallah dedi, tanımaymız dediler. Rusiyağa onday dep ayttılar. Dışişleri Bakanına ayttıq biz. İşte inşallah taa da aru olacaq yani ükümet. Qırım Abdül Qırım Cemiloğluman da Türkiye Cumhurbaşqanı da körüştiler. O taa aru bile hepsini ne aytqanlarını. Bizge köp añlatqandan köp oğa añlata yani ne yapacaqlarını.
Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Daa bir kere Qırımtatar bayraq künüñiz hayırlı olsun sizge de, anda yaşağan episi qırımtatarlarğa 150 biñge selâm olsun.
Sizden de 150 biñ kişiden Ukrainağa ATR televizyonda er kesge bol-bol selâm aytamız biz de.
Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Ercan bey.